Şimdi Tekirdağ iyi gelecek diyoruz. Büyükşehir Belediyesi yönetimi apayrı bir ivme kazandıracak ilimize ve Çorlu'muza, diğer ilçelerimize. Bizim hedefimiz iki bin yirmi üç yılında Tekirdağ'ımızın potansiyelini geliştirerek, her türlü kalkınma hamlesini de yaparak, altyapı hizmetlerini geliştirerek Balkanların başkenti merkezi konumuna getirebilmek ilimizi. Çorlu'muz da bu anlamda çok önemli bir yere sahip. Bugüne kadarki tarihi, kültürel ve sosyal doku itibariyle zaten Balkanlarla kaynaşmış, bütünleşmiş bir yer. Biz buna daha çok ekonomik anlamda ve diğer konularda da ivme kazandırarak hem Çorlu'muzu hem Tekirdağ'ımızı bir başkent haline getirmek istiyoruz. Dolayısıyla bu konuda yapabileceğimiz diğer işlerden bir tanesi de bölgemizde malum bin dört yüzün üzerinde sanayi tesisimiz var. Bu sanayi tesislerimizle entegre olacak bir üniversite, teknik üniversite kurulmasını arzuluyoruz. Bir Balkan Teknik Üniversitesi'nin kurulması için de çeşitli, e, temaslarımız oldu, görüşmelerimiz oldu. Son derece de heyecan verici bir gelişme. Bu bakımdan da inşallah bu gerçekleşecek. Tabii, e, başkent olacağız derken bunu biz şu ana kadarki mevcut potansiyelimize güvenerek söylüyoruz. Tekirdağ'ımız çok önemli bir yerde aslında. dört milyon dekar ekilebilir arazisi olan bir tarım kenti. Yaklaşık olarak yirmi sekiz bin üniversite öğrencisi olan, yüz elli altı bin ilk orta ve lise öğrencisi olan bir eğitim kenti. Çok önemli bin dört yüz sanayi tesisiyle bir sanayi kenti. Lojistik merkezleriyle, havaalanı, duble yolları, demiryolu ve limanlarıyla ve yeni yapılmakta olan çok önemli dünyanın sayılı bir limanı olacak konteyner limanı Barbaros'taki. Bu limanıyla bir lojistik merkezi. Yine çok önemli turizm potansiyellerine sahip, tarihi, kültürel dokuya sahip. En önemlisi iyi bir iş gücüne sahip. Tüm bunları biz harmanladığımız, bir arada senkronize bir yönetim tarzı, bütüncül bir yaklaşımla, e, oluşturduğumuz ve iyi bir yön verdiğimiz zaman, e, çağdaş bir, e, Balkan kenti, çağdaş bir Balkanların merkezi kenti olacak inşallah.